Kuzum bir dinle beni.
Gülizar. Yüzüme de mi bakmayacaksın? Gülizar.
Gülizar. Gülizar. Etme. Sen onların kusuruna bakma. Acılarına ve korkularına ver. Özünde hiçbiri kötü değil. Yeter ki emek verip içlerindeki iyiliği çıkarasın.
Ya ben denedim babaanne ama kendileri buzdağının hallici oldukları için hiçbirine ulaşamadım ben. Üzgünüm ama bir daha hayatım boyunca hiçbirini görmek istemiyorum. Zaten hayat geçmişti üzerimden, bir de kardeşlerime hiç gerek yok.
Kardeş gibisi var mı kuzum? Onlar senin ailen.
Benim ailem dışarıda beni bekliyor babaanne. Beni bırak gideyim. Onların tabiriyle kendi geldiğim çöplükte yaşamaya devam edeyim. Hem böylesi daha iyi. O kapıdan çıktığım anda ben sildim zaten sepetçileri.
Beni de mi sildin? Ben hep senin yanında oldum. Elim erdiğince, dilim döndüğünce hep sana destek oldum. Ömrüm yettiğince de hep elim üstünde olacak.
Babaannem, babaannem benim, iyi ki tanıdım seni. Ben seni iyi ki buldum. Sen bana babamın en büyük mirasısın. Ama bir süre seninle de görüşmeyelim. Ne olur beni yanlış anlama. Ben seni düşündüğüm için söylüyorum. Candan'la çocukları sana bunu pahalıya ödetirler. Arada kalmanı istemiyorum. Hem onların benden daha çok sana ihtiyaçları var. Kayıplar. Hayatı bilmiyorlar. Ben bir şekilde idare ederim. Sen beni hiç merak etme.
Onlar ne kadar başıma eğdilerse bugün, sen de o kadar göğsümü kabarttın. Madem gönlünden geçen bu yönde, bana da saygı duymak düşer. Ama babaannen her zaman yanındasın. Hakkını helal et kuzum. Hakkını helal et.
Helal olsun. Helal olsun.
Ya milyonları hangi kafayla reddedersin ya?
Gözü tok demek ki kızın. Benden de aferin. Kalbi de aklı da yüzü kadar güzelmiş. Hı?
Hadi. Aa, ne yaptın ya? Ben sana demedim mi ya? Ne yaptın? Porselen takımlarımı koydun. Çaydanlığı da alsaydın.
Kız muhtaç mıyız biz? Yapar mıyım hiç öyle şeyler? Kılık kıyafet sadece. Al şunu.
Ay dur. Tamam.
Güzel evcik. Hadi hoşça kal.
Haydi bakalım.
Hadi bak.
Yolcu yolunda gerek.
Yolcu yolunda gerek de. Neyle gideceğiz acaba?
Yürüyoruz işte.
Marco Polo bile at üstünde aşmış çölleri. Yürümemiş yani. Taksi çağıracak paramız da yok. Yine döndük başa.
Oh.
Tamam tamam, sen bana bakma, öyle boş boş konuşuyorum işte. Sen en doğrusunu yaptın. Ben senden gurur duyuyorum, gurur. O zombi sepetçilere kalmadık. Ama yani en azından bir başımızı sokacak, ev alabilecek kadar alabilirdin yani. Ya da en azından bir taksi parası.
Suzi, biz bir çaresini buluruz. Hep bulmadık mı?
Ya ne bileyim, sanki ilk kez talih yüzümüze gülmüştü be. Ne olacak yani, hayallerin şimdi hepsi çöp mü?
Benim hayallerim hepsi burada bak. Benim biricik ailem Suzi'mle Fettah'ım da yanında. Daha ne?
Deli kız. İyi ki annenden almışım seni. Sen olmasan ben ne yapardım ki? Ellerim dolu. Gel bakayım şöyle koynuma. Gel sıkıştı. <laughs> Kuzum, kuzum benim. Hadi yürü.
Suzi sen nereden biliyorsun Marco Polo'yu?
Aa, benim tarih bilgim efsanedir, efsane. Bir tane tarihçi gediklim vardı. <laughs> Ondan öğrendim. Neredeyse tarih profesörü çıkacaktım. Hadi bir dönem.
Ha, aa, gerçekten tebrik ederim.
Kız sığamıyoruz biz buralara. Daha geniş bir yer lazım. Dur. Kıyamam. Hala peşimizden geliyor. Çok aşık sana, çok.
Ay Suzi yeter tamam. Bak seni Candan'a vereceğim ha. Çiğ çiğ ye bunu diyeceğim. Akşam yemeği yapacak seni.
Bana laf kalabalığı yap. Şurada arkamızda bir dram yaşanıyor. Romantizm. Aşk var aşk. Susturamazsın beni. Ne olurdu çocuğa bir veda edivereydin. Her şey bitti gitti artık. Tamam. Bir vedayı hak etmiyor mu? O kadar iyilik yaptı bize.
Anlamıyorsun Suzi. Ben ona veda edemem. O kadar güçlü değilim ben.
O kardeş.
Fethi abi yolun açık olsun.
Hakkını helal et Mahmut. Fuat. Bak bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak ha. Hakkını helal et.
Abi ne demek ya? Sen biliyorsun biz sanatçı insanların elinden yine biz sanatçı insanlar anlarız.
Hadi Fettah. Helalleşmelerin bittiyse çıkalım artık ha. Vallahi ayaklarıma kara sular indi. Acaba diyorum şöyle bir süt kamyonuna atlasak da İstanbul'a öyle mi gitsek ha?
O kadar da değil ya Suzan abla. Çalıştığım kadar parayı aldım ben. Tamam taksi çağırdım, o iş bende.
Ay yaşa, vallahi neredeyse seveceğim seni ha.
Vay be.
Konuşuruz.
Demek ki diyorsunuz üç kafalar. Ama bakın ben yürekten inanıyorum hayalleriniz gerçek olacak.
İnşallah senin de.
Biz zaten böyle topluca selebriti olacağız. İleride röportajlarda anılarımızı anlatırız.
Taksi nereye gelecek?
Biz yola çıkalım, gelecek o.
Hadi sağlıcakla kal Fuat.
Görüşürüz abi.
Hadi Fuat hadi.
Hadi yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Ha irtibatı koparmayalım bu arada. Netten takipteyim zaten.
Ben de.
Fettah, nereye gidecekseniz ben bırakayım sizi.
Yok ya ben o işi hallettim. Taksi çağırdım gelecek şimdi. Sen zahmet etme.
Yani zahmet olmazdı ama madem istenmiyor, zorlamayalım. En azından vedalaşalım.
Vallahi evin kapılarını açtın ya. Hiç unutmayacağım. Bir kusurum olduysa affet.
Estağfurullah Fettah. Ne kusuru. Asıl sen affet. Ara sıra dik konuşmuş olabilirim sana. Bu arada değirmenin kapıları sonuna kadar açık sana. Orası senin de evin sayılır. Daha sık sık görüşeceğiz. Yani dostluğumuz baki. Bir kere buldum ben sizi. Daha da bırakmam.
Ama ben dayanamam ya böyle şeylere yapma. Hadi nerede kaldı bu taksi ya?
Geliyor geliyor. Sen bir dön abi. Şöyle bir kaçılın. Dön gel abi gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Hadi hanımlar hadi. Ta İstanbul'a gideceğiz. Hadi.
Kaç kaç nereye kadar bakalım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.